Asya ile Avrupa arasındaki köprü olan Anadolu çok eski bir tarihe sahip. Yarımada nice uluslara ve uygarlıklara tanık oldu. Ve üstünde sayısız yerleşme birimleri kuruldu. Örneğin dünyanın ilk Philadelphia'sı Amerika'da değil, Türkiye'dedir. Manisa'nın ilçesi Alaşehir'i Bergama Kralı Philadelphos kurdu ve şehre Philadelphia adını verdi. Anadolu'daki tüm uygarlıkları tek bir uygarlık sayan, kültüre ve dinsel düşüncelere saygı gösteren Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye, Anadolu'nun bir bütün olduğunu kabul ederek bu isimleri değiştirmemiş, onları halk dilinde söyleniş biçimiyle kabul etmiştir. İşte bu videoda illerin ve önemli ilçe adlarının nereden kaynaklandığını, isimlerinin kökenlerini açıklayacağım.